Dünyamız devamlı hareket halinde olan, sürekli değişen bir gezegendir. Yeryüzü kabuğunun görünümü başlangıçtan bugüne kadar değişmiştir ve gelecekte de değişmeye devam edecektir. Jeologlar bu değişimlere sebep olan etkenleri incelemektedir.
Yer katmanı ya da yer tabakaları tektoniği diye bilinen teori, bize yaşadığımız dünyayı farklı bir gözle anlatır. Bu kavram, yer kabuğunu gözlemlemeye ve toprak altında yer alan kayalık alanların çok yüksek ısıda olmaları yüzünden bir sıvı işlevini gördükleri tezine dayanmaktadır. Bu lav havuzu yer kabuğuna bir örnek teşkil etmektedir. Katılaşmış lav dilimleri ısıyla hareket eden bir akım oluşturur.
Bilim adamları dünyamızın yer tabaka ya da levhalarının bu büyük kabuksu dilimlerden meydana geldiğine inanmaktadır. Tabakalar tektoniği teorisi bu dış tabakanın sürekli hareketliliği ve değişime uğramasına dayalı bilgilere göre geliştirilmiştir.
Bir yeryüzü haritasına volkanik hareketleri ve depremleri işaretlediğimiz zaman ortaya belirli bir şablon çıkmaktadır. Bu şablon bize hareketliliğin bazı bölgelerde yoğunlaştığını gösterir. Bu bölgeler yerkürenin başlıca tabaka sınırlarını belirlemektedir.
Jeologlar bundan 200 milyon yıl önce tüm kıtaların birleşik olduğu görüşündedirler. Bu muhtemel süper kıtaya da Pangea denilmektedir. Burada Pangea'nın nasıl parçalandığını ve kıtaların birbirinden nasıl uzaklaştığını görüyoruz. Kıtalar dünyanın uzun geçmişinden bu yana pek çok yer değiştirmişe benziyor. Kıta kayması aslında günümüzde de devam etmektedir. Klasik Afrika ve Güney Amerika sahilleri eşlemesi örneği bu kaymanın bir kanıtı olarak gösterilebilir.
Kıtalar parçalardan oluşan bir bulmaca gibi birbirine uymaktadır. Bu uyuşumun kanıtları denizlerden ve karalardan alınan bulgular ve bilgisayar işlemleriyle kesinleşmiştir. Kıtaların bu gelişmiş uyumu sadece deniz seviyesindeki kıyıların karşılaştırılmalarıyla değil, yer kabuğunun dış kesitiyle de belirlenmiştir.
Kayaların birbiriyle şaşırtıcı benzerliği, maden cevherlerinin uyumu ve jeolojik yaş bu teoriyi güçlendirmektedir. Karınca yiyen memeliler gibi Afrika ve Güney Amerika'da rastlanan bazı yaşam örneklerinin ortak ecdatları bu kıtaların bir zamanlar birleşik olduğu fikrine kuvvet kazandırmaktadır.
Yer katmanı tektoniği teorisini anlamak için yeryüzündeki değişik noktalara giderek tabaka hareketlerinin görüldüğü yerlerden bilgi toplamalıyız. Bu konuda en iyi örnek İzlanda'daki tabaka sınırlarında görülebilir. 1963'te İzlanda'nın güneyinde bir su altı patlaması olmuş ve okyanus tabanından sürekli olarak yükselen eriyik kayalar çeşitli yönlere dağılmıştır. Yer kabuğunu büyük bir kuvvetle kırıp dışarı çıkan bu lavlar Surtsey adı verilen adayı oluşturmuştur. Bu yanardağ okyanus tabanından büyük bir süratle yükselmiştir. Daha sonra 1973'te yakınlardaki bir adada başka bir yanardağ patlaması olmuştur. Eski bir volkanik koninin çatlağından sızan lavlar yeni bir yanardağ oluşturmuştur. Heimaey. Bu yeni yanardağ acaba neden İzlanda kıyı şeridinde oluşmuştur?
İzlanda, Atlantik Okyanusu'nun tabanından yükselen büyük bir kuşaktan yukarı fışkıran lavlar sonucu ortaya çıkmış bir kara parçasıdır. Bu kuşak, Atlantik boyunca uzanan bir çıkıntının tepesini oluşturmakta ve Orta Atlantik Sırtı adını almaktadır. Bu sırt iki tabakanın sınırıdır ve okyanus tabanında sadece bu iki tabaka birbirinden uzaklaşarak yeni taban oluşturur.
Orta Atlantik sırtındaki bu kuşak İzlanda'yı ikiye böler ve Surtsey ve Heimaey adalarından ana adaya doğru ilerler. İzlanda bir buz ve ateş ülkesidir. Volkanik kara parçaları buzlar altında kaybolurken bu kuşağı siyah bir hat halinde takip edebiliriz. Buzullar arasındaki çizgi bu hattı gösteriyor.
Bu derin çatlaklar adanın yılda 3-5 santim açıldığı arazi üzerindedir. Vadiye bakıldığında ender oluşan bu hareketin kanıtlarını bulabiliriz. Yeni oluşan göller ve uzun çıkıntılı çatlaklar bu hareketin kanıtıdır. Tabakaların hareketliliğiyle birbirinden ayrıldıkça lavlar püskürmekte ve ada genişlemektedir. Bu çizim Orta Atlantik sırtını ve birbirinden ayrılmakta olan iki tabakayı gösteriyor.
Bu çizimi yakından incelersek dış kabuktan ve en üst örtüden oluşan iki tabaka görürüz. Her ikisine birden litosfer, taş küre denir ve kalınlığı 70 ila 150 kilometre arasında değişir. Litosfer, daha kalın olan astenosfer tabakasının üzerinde yer alır. Bu yüksek ısılı parça, litosfer tabakalarının hareketine sebep olan bir akım bölgesi oluşturur.
Orta Atlantik sırtı ile ilgili bilgilerimiz, Atlantik Okyanusu'nda araştırma yapan gemilerden elde edilmektedir. Okyanus dibinin haritasını çizebilmek için deniz tabanına sonar dalgaları yayınlanır. Bu dalgalar deniz dibinin engebelerinden çok az zaman farkıyla geri yansırlar. Sonar dalgalarının geri dönüşlerindeki zaman aralıkları okyanus dibini gösteren ölçümlü haritalar için bilgi sağlar. Bu harita bu bölgedeki büyük düzensizliği ve engebeleri belirtmektedir.
Orta Atlantik kuşağı birçok tepe ve düzlükten oluşmuştur. Okyanusun ortasından itibaren kuzeyden güneye Atlantik boyunca uzanan geniş ve dolambaçlı deniz dibi sıradağlarını oluşturur. Bu kuşak, okyanusların altında oluşmuş 65 bin kilometrelik dağ silsilesinin bir parçasıdır. Dünyadaki bütün dağ dizilerinden daha büyük ve daha uzundur.
Güney Amerika sahili boyunca bir yer tabakası sınırı daha bulunmaktadır. Burada iki tabaka birbiriyle çatışır. Bu çatışma bir tabakanın diğerinin altına kaymasına sebep olur. Altta kalarak alçalan tabaka daha aşağılara doğru indikçe ısınır ve çabucak astenosfere dahil olur. Bu tabakanın alçalması depremlere ve kendine özgü magma tabakalarına vücut verir. Bu magmalardan bazıları kırıklardan yükselerek volkanik dağlar oluşturur. Bir tabaka diğerinin üzerinden kayarken diğer bir üçüncü katman sınırında da depremler oluşur.
Kaliforniya sahili kırık hattının tipik bir örneğidir. Uydudan elde edilen görüntüde Güney Kaliforniya'daki San Andreas fayının kırık hattını izleyebiliriz. Soldaki Pasifik tabakası sağdaki Kuzey Amerika tabakasına geçiş yapmaktadır. Bu çeşit katman sınırları değişim fayı kırığı olarak adlandırılır. San Andreas fayının ana hatlarına Kaliforniya'nın Carrizo Ovası'nda da rastlanır. Fayın bu parçası ovayı dilimleyip geçen bir vadi görünümündedir. San Francisco yakınlarındaki San Andreas Gölü ilginç bir yapıya sahiptir. Bu göl, yer katmanı sınırında oluşmuş bir göçüğün dolmasıyla meydana çıkmıştır.
Bir gelgit olayında kıyıda su alçaldığı zaman fayın bir kolunun şaşırtıcı görüntüsü ortaya çıkar. Bu yer katmanı hareketleri milyonlarca yıldan beri yer kabuğunda büyük blokları harekete geçirmeye yeterli olmuştur. Burada güneye bakıldığında iki farklı kaya tipi yan yana yer almaktadır. Bu kayalıklar birbiriyle hareket halinde olan iki yer katmanı üzerindedir.
Kaliforniya depremi. Şok dalgaları bu deprem ölçere kaydedilir. Aslında Kaliforniya'da deprem olması fazla şaşırtıcı bir olay değildir. Çünkü büyük yeryüzü sarsıntıları genellikle hareket eden bu tabakalar yakınında olmaktadır.
Depremler bugüne kadar Kaliforniya'da pek çok can ve mal kaybına sebep olmuştur. Dünyanın diğer yörelerinde, mesela Türkiye'de de depremler yer tabakalarının hareketiyle ilişkilidir. Deprem, yer tabakalarının hareketinin olağanüstü gücünü gösterir.
Yer tabakalarının sınırları ayrıca maden kaynaklarının dağılımlarını da etkiler. Mesela petrol veya gaz içeren havzalar genellikle kıta sınırlarındadır. Bakır, demir ve hatta altın gibi madenler de benzeri bölgelerde yoğunlaşma göstermektedir. Acaba yer tabakalarının hareket ettiklerine dair elimizde ne kanıt var?
Dünyanın kuzey ve güney manyetik kutuplarının bildiğimiz yeri bugün geldiği yerdir. Aslında jeolojik zaman boyunca bu kutuplar yer değiştirmiştir. Bazı kayalıklar oluştukça bu kayaların içindeki manyetik parçalar yer kürenin manyetik etki alanına girerek manyetize olmuşlardır. Orta Atlantik sırtı üzerinde yol alan gemiler deniz tabanında bir manyetik bandın varlığını tespit etmişlerdir. Grafikteki inişli çıkışlı çizgiler kayalıkların manyetik çekim gücünü yansıtmaktadır. Bir yandaki çizgiler diğer yandakinin aynası gibidir, simetriktir. Lav da soğudukça yaygınlaşan deniz tabanı bölgesine hakim olan manyetik alanın etkisiyle manyetize olur. Bu oklar günümüzdeki kutuplaşmayı gösterir. Bu oklarsa bir öncekinin tam tersi. Eski lavlar tepeden dışarı doğru çıkınca yeni bir deniz tabanı ve yeni yeni simetrik manyetik kuşaklar oluşur. Ve manyetik bantlardaki değişiklik yer tabakalarının birbirinden ayrıldığını gösterir.
Şimdi bilim adamları okyanus tabanına sondaj yaparak tortu ve taşlardan örnekler toplamaktadırlar. Glomar Challenger adlı gemi deniz dibinde su seviyesinin kilometrelerce altında sondaj yaparak örnekler toplamaktadır. Bu örnekler gemiye alındığında özenle ayrılıp paketlenir. Örneklerde taş ve tortu tabakaları vardır. Bazı örnekler derhal gemi laboratuvarına alınır. Burada kimyasal özellikleri, içlerindeki fosiller ve yapıları tetkik edilir. Geminin üzerinde bulunduğu noktayı tam olarak belirlemek, örneklerin deniz tabanının hangi noktasından alındığını bilmek açısından önem taşır.
Glomar Challenger, yeryüzündeki tüm bilim adamlarına bu örnekleri sağlayabilmek için günde 24 saat çalışmaktadır. Her örnek yarıdan ikiye ayrılarak etiketlenir ve sıraya konur. Scripps Oceanography Enstitüsü, okyanus tabanından alınan örneklerin analiz edildiği yerlerden biridir. Bu incelemelerden anlaşıldığına göre okyanus tabanı karalardan daha gençtir.
Bu örneklerden Orta Atlantik sırtının doruğunda deniz tabanının daha genç, okyanus tabanı kenarlarına doğru gidildikçe daha yaşlı olduğu anlaşılmaktadır. Deniz dibi kayalarının yaşları bilinirse zaman ve mesafe bileşimi yeni oluşan deniz tabanının nasıl şekillendiğini gösterebilir. Bunun yılda ortalama 2 ila 5 santimetre arasında bir oluşuma neden olduğu anlaşılmaktadır. Bu 100 yılda 5 metre kadar eder ki, Kristof Kolomb tarafından kat edildiğinden bu yana Atlantik Okyanusu'nun 30 metre daha genişlediğini gösterir. Bu diyagram milyonlarca yıllık taşların yaşlarını göstermektedir. Taşların yaşları tepelerin her iki yanında da birbirine eşittir.
Deniz tabanında doğrudan yapılan gözlemler daha kuvvetli deliller elde etmemizi sağlar. Bu ilk olarak Fransa ile Amerika Birleşik Devletleri'nin birlikte yürüttüğü Project Famous ünlü projeyle gerçekleşmiştir. Alvin adlı denizaltı gemisiyle yapılan bu dalışlar, bilim adamlarının Orta Atlantik sırtındaki Orta Yarık Vadisi'ni ve bitişik kırık bölgeleri keşfetmelerini temin etmiştir. Alvin'in 3 kişilik ekibi bu gözlem için kilometrelerce dibe inmiş ve yayılan yer katmanı sınırlarındaki jeolojik hareketleri teşhis etme imkanını bulmuşlardır.
Alvin, Lulu adlı gemiyle sürekli haberleşme halinde olmuştur. Ve yavaş yavaş dibe inerek araştırmacılarına başka hiçbir insan gözünün görmediği yerleri görmeyi sağladı.
Araştırmacılar yerküre üzerinde hiç rastlanmayan lav oluşumlarını okyanus tabanında görebildiler. Deniz dibinde oluşan bu yastık tipi lavlara Orta Atlantik sırtının ortasındaki kuşakta rastlanıldı. Hawaii sahilinde çekilen bu olağanüstü görüntüler, jeologların yastık lavların oluşumunu görmelerini sağladı. Sular lavları soğutarak süratle yastık şeklindeki kütleleri oluşturuyordu. Benzer lav kütleleri San Francisco yakınlarında da görülmektedir. Pasifik ve Kuzey Amerika yer levhalarının karşılaşmasından doğan güç, su altında volkanik hareketlerle oluşan bu yastık lavları deniz seviyesi üzerine çıkartmıştır.
Kaliforniya kıyılarında da kıtanın kenarından yukarı itilmiş olan bu eski deniz tabanı parçalarına rastlanır. Evet, eski deniz tabanı bugün batı sahilindeki dağlık tepe haline gelmiştir. Bu oluşumun bir başka kanıtı da San Francisco yakınlarında bulunan Chert isimli bir taşın Kaliforniya sahil boyundaki bir dağda meydana getirdiği uçurumdur. Chert taşı tabakaları sarmal ve büyük olup elektromikroskop altında bu görünümü verir.
Bu görünüm taşla ilgili ilginç bir bulguyu ortaya çıkarmaktadır. Bu taşta sıcak denizlerde suyun yüzeyine yakın seviyede yaşayan çok ufak bir deniz hayvanı türünün fosilleri vardır. Okyanuslarda yaşayan bu küçük organizmalar öldüklerinde dibe çökerek tabanda yumuşak çökelti tabakaları oluştururlar. Bu iskeletler zamanla birbirine yapışarak katı taş tabakalarına dönüşür.
Yeryüzü kabuğunda tabakaları hareket ettiren güç nedir? Yaygın görüş, astenosferin manto denilen katında maddenin hareketinden dolayı bir akım oluştuğu ve bu akımın yarattığı hareketlerin tabakaları etkilediğidir. Bu hareketli akımın tabiatı henüz tam olarak anlaşılamamıştır. Diğer bir görüş de bu hareketliliği kızgın noktalar denen yoğun ısı akımlarının yer kabuğuna yaptığı etkiyle açıklar.
Bazı jeologlara göre kızgın noktalar, yer altından yükselen ve plum olarak adlandırılan magma püskürmesinin bulunduğu bölgeyi gösterir.
Bugüne kadar kaydedilen en sıcak lav akıntıları Hawaii'de görülmektedir. Bilim adamlarına göre bu adaların bulunduğu bölgede mantodan yükselen bir plum vardır ve Hawaii adalar zincirini oluşturmuştur.
Okyanus tabanı yılda yaklaşık 13 santimetre kadar kuzeybatıya doğru kaydığı için bu plum yeni volkanlara vücut vermektedir. Bu volkanik dağlarda hareket halindeki tabaka ile birlikte kızgın noktadan uzaklaşarak ada zincirini oluşturmaktadır. Bu kıta hareketleri zamanla yeni denizlerin oluşmasına yol açabilmektedir. Kızıldeniz böyle bir oluşuma iyi bir örnektir.
Okyanus tabanının yayılıp açılmasından oluşan yeni denizlere Kızıldeniz'i ve Yemen Körfezi'ni örnek olarak gösterebiliriz. Bilim adamları bu harekete yeryüzü örtüsündeki bir kızgın noktanın sebep olduğunu savunmaktadırlar.
Bazı bilim adamları da diğer bir kızgın noktanın Amerika'daki Yellowstone Milli Parkı altında bulunduğuna ve buradaki sıcak su kaynağı ve ılıcanın bu şekilde oluştuğuna inanmaktadırlar. Yellowstone ısının yeni bir okyanus oluşmasını sağlayacağı nokta olarak düşünülebilir. Fakat bu olay ancak milyonlarca yıl sonra gerçekleşebilir. Biz gezegenimizin bugünkü görüntüsüne alışmış durumdayız. Ne var ki yer kabuğu katmanları sürekli hareket etmeye devam ediyor.
Bu hareket devam ettiği sürece günümüzün kıtaları geçmişte olduğu gibi birleşip yeni bir süper kıta oluşturabilirler ve zamanla tekrar birbirlerinden ayrılabilirler. Bu konudaki çalışmalar gezegenimizin değişime uğramasına sebep olan sürekli hareketliliği daha iyi anlamamıza yardımcı olmaktadır.